Merhabalar, Eksik Tahta YouTube kanalına, dekorasyon köşemize hoş geldiniz. Bu hafta ne yapıyorum? Ben de çok düşündüm <laughs> ne yapsam diye. Atölyede bir tane çerçevem vardı. Kim bilir ta ne zaman ben bunu yaparım ümidiyle bir dekupaj kağıdı yapıştırmışım. Buradan güzel bir fikir verdi. Şöyle bir şey olabilir. Elinizde bir çerçeve olabilir. Almış olduğunuz çerçeve elinizdeki dekupaja büyük gelmiş olabilir. Çünkü dekupajlar genelde standart ölçü, daha daha büyükleri var ama standart ölçü dekupajlar için konuşalım bugünkü tekniğimizi. Malzemenizin tam ortasına denk gelir. Kenarlar boşlukta kalır. Bu kenarları doldurmanın pek çok yolu var aslına bakarsanız. Neler yapabiliriz? Ben bugün burada boya ile desen tamamlamayı size göstermek istiyorum. Boya ile desen tamamlamada nasıl bu deseni sanki bir bütünmüş gibi buraya aplike ettiğimizi göstereceğim size. Peki ne yapacağız? Burada dikkat etmemiz gereken 2-3 tane nokta var. İlk önce dekupajın içindeki renkleri baz alacağız. İşte burada bir gök mavi görüyorum, kobalt görüyorum, güzel lacivertler görüyorum. Üst kısımda pembeler, morlar görüyorum. Bu renklerin hepsini kullanmak zorundayım deseni tamamlamak için. Ona göre de renklerimi burada aldım. Akrilik boyalarla çalışacağım. Ham MDF üstüne çalıştığım için. Burada seçtiğim renkleri de şu şekilde küçük küçük tabağıma döktüm. İlk önce en çok alanda olan şu açık gök mavi rengiyle başlayacağım. Şöyle bunu süngerle de yapabilirsiniz. Ben bugün fırçayla çalışacağım. Şu açık maviyi şöyle bir alıp başlıyorum. Burada dokulu bir görünüm var. Dikkat ederseniz ben de o dokulu görünüme devam ettirmek için şu şekilde uygulayacağım boyamı. Şöyle başladım. Şimdi burada renk farkını görüyorsunuz. Daha sonra bu renk farkını nasıl kapatıyoruz, ikisini nasıl meç ediyoruz onu da göstereceğim. Şimdi bu şekilde burayı tamamlamasını yapıyorum. Şimdi burada gördüğüm gök mavi tonlarına yakın bir tonla bütün çerçeveyi boyadım. Aslında kendime bir zemin oluşturdum. Ama burayla buranın bir renk ton farkı var. Onu birazcık daha eşitlemem lazım. Burada farklı bir mavi tonu, böyle bir odeon tonuyla üzerinden küçük küçük fırça darbeleriyle bir tur daha geçeceğim.
Şimdi çift renk bir şekilde renk geçişleriyle çok güzel bir zemin hazırladık. Bu tonda da bırakabiliriz. Buralar da bizim için kafi gelir ama ben tamamlamaya devam etmek istiyorum. Neden? Şimdi burada desenimizi görüyorsunuz. Şurada bir yarımlık var. Benim bu çiçekleri tamamlamam gerekiyor. Buradaki saçları da yine buradaki tonlarla aşağıya kadar devam ettirmek istiyorum. Dolayısıyla ne yapacağım? Buradaki tonları seçerek tamamlamaya, deseni yürütmeye devam edeceğim. Fırçamı değiştiriyorum. Farklı bir fırça seçerek buradaki renklerden devam edeceğim. Burada ne görüyorum? Birazcık böyle yavru ağzı tonları görüyorum. Morlar görüyorum. Pembeler görüyorum. Şu desenleri bu şekilde yukarıya doğru çiçekleri bir Frida gibi devam ettireceğim. Çiçeklerim için de güzel bir zemin hazırladım. Bütün renkleri mümkün olan en yakın tonlarla devam ettirerek buradaki tacı da tamamlamış oldum. Şimdi tabii bir tık kurumasını bekleyeceğiz. Bunların üstlerine desen tamamlamalarını, kontürlerini yapmak için şu altın birazcık kuruması lazım. Şöyle 5-10 dakika ara verirseniz tamamlamaya geçebilirsiniz. Yine saçlardan devam ediyorum burada. Şöyle mavili geçişli bir zemin oluşturdum. Ama burası saçların devamında biraz böyle morlar istiyor. Şuradaki morla devam ediyorum. İyice karıştırdım ben bu arada bu moru. Daha böyle koyu bir mor elde etmek için. Biraz oynadım. Şöyle şu morluğu şu aralara yedireceğim. Hem mavi hem mor. Orada böyle bir degrade geçiş olsun. Bir göz yanılsıması yapsın. Ve desen tamamlanmış olsun. Amacım burada bir saç yapmak değil. Saçın rengini aşağıya taşımak. Küçük fırça darbeleriyle mavi ile moru match edip geçişi yok ediyorum.
Şimdi güzel bir zemin oluşturdum. Şöyle güzel degrade geçişler, yine desenimizin içinde olan renkleri bütün dışına aktardım. Bir bütünlük görüyoruz şu an. Küçük detaylara geçeceğiz. Şöyle kontür fırçasıyla şu güllerin içindeki kontür hareketlerini taklit edeceğiz. Yukarıya taşıyacağız onları. Böyle bir verev kesimli kontür fırçasıyla çalışabilirsiniz. İnce kontür fırçasıyla çalışabilirsiniz. Ben normalde bunu tercih ederdim, ince uçlu, ama bunun ucunu çok beğenmedim bu fırçanın bugün. O yüzden verev fırçayla çalışacağım. Şöyle yine morları görmek istiyorum çiçeğin ara renklerinde. Şöyle şu çiçeğin desenini şu şekilde küçük taklit hareketlerle, büyük şeyler yapmayın. One stroke çekimlerinde size dalları göstereceğim. Ama dediğim gibi genelde temelden başlıyoruz. O yüzden bugün yine en basit halini gösteriyorum size. Şöyle küçük çizikler atın. Fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Aynı rengi çiçeğin buradaki damarlarına da geçiyorum. Bütünlük sağlaması açısından. Diğerlerine de aynı şekilde devam edeceğim. Şimdi ben dayanamadım tabii. Uyarıyorlardı <laughs> beni, coştun yine diye. Şuraya şöyle küçük küçük one stroke yaprakları devam ettirdim. Mutlaka yapmak istiyorum. Şöyle one stroke içinde temelde neler yapabilirsiniz diye bir derste onu ayrıca göstereceğim. O yüzden özellikle videoda anlatmadım. Hocam niye anlatmadın diyeceklere şimdiden cevap olsun. Peki tamamlamayı devam ettirmek için neler yapabiliriz? Polyester küçük objelerle devam ettirebiliriz veya stencil'la devam ettirebiliriz. Ben şöyle vintage yazılı bir stencil seçtim. Şuraya bir yazıyla tamamlama yapmak istiyorum. Stencil'ı artık biliyorsunuz, birçok videoda yaptık. Eğer hala izlemediyseniz lütfen geriye dönük videolarda stencil tekniğini izliyorsunuz. Bugün bir tık farklı bir şey yapacağım. Dokulu stencil yapacağım. Gerçi duvar panosu videomuzda da dokulu stencil'ı nasıl yaptığımızı da gösterdik. Sadece malzemem farklı. Şöyle gümüş renkli yine dokulu farklı bir malzemem var. Şöyle küçük bir spatula yardımıyla bunu uygulayacağım. Biliyorsunuz şöyle bilmeyenler için de küçük hareketlerle bu dokulu malzemeyi stencil'ın üzerinde geçiştiriyorum. Eğer bütün görmek isterseniz bütün uygulayın. Böyle yarım eskitmeli görmek isterseniz de desenin tamamına uygulamayın. Yer yer kesik bırakın.
Spatula ile bütün görmek istediğim yüzeye malzemeyi uyguladım. Stencil'ımı çok yavaş bir şekilde yüzeyden kaldırdığımda burada güzel bir desen oluşturmuş oldum. Hem geçişteki o renkleri daha güzel yumuşattı, kamufle etti, hem de tabloya bir zenginlik verdi. Eğer isterseniz tablonun diğer farklı yerlerine de stencil desen çalışmasıyla şu şekilde kontürleyerek devam ettirebilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış bir şey. Şimdi ne yapacağım? Çerçeveyi döneceğim. Ben gümüş rengi düşündüm bugün çerçeveyi dönmeyi. Hatta bu dokulu malzemeyle devam ettirerek de çerçevemi boyayacağım. Yine normal standart fırçalarımızla kullanarak, şu fırçam iyi mesela. Bu fırçayla bu dokulu malzemeyi şurada dokulu bir çerçeve elde etmek için şöyle pat pat hareketlerle bütün çerçeveye uygulayacağım. Hem doku yaratmış olacağım, hem tek katta kapatmış olacağım, hem de işimi bitirmiş olacağım. Şöyle bütün yüzeye devam ediyorum. Tatam! <laughs> Bitti bile. Herhalde toplam çekim yarım saat sürmemiştir diye düşünüyorum. Yarım saat içerisinde böyle bir tabloyu tamamlayıp duvarınıza asabilirsiniz. Mümkün mertebe bütün detayları göstermeye çalıştım. Hakim olmadığınız teknikler için lütfen önceki videoları izliyorsunuz. Videonun altına yorum yapmayı, beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmuyorsunuz. Teşekkür ederim.